Ranch.
Arkadaşlar, helyum gazının vücudumuza faydalı konulu dersimizin birinci bölümüne hoş geldiniz.
Yeah, you're gonna like these pills.
Helyum gazını almış gencin dakikalar sonra neler yaşayacağını göreceğiz.
You made a deal, you're gonna stick to it.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin birinci bölümünde helyum gazını içine çeken çocuğun ızdırabını dinleyeceğiz. Biraz daha helyum çekelim. <laughs> Etkisi geçmeden.
Every time you're bed down for the night, you'll look back into the darkness and wonder if I'm there.
Helyum gazını alan genç <laughs> sokaklarda kendini kaybetmiş şekilde dolaşıyordu. Bu sesi, bu sesi bir yerden tanıyacaktı ama bu ses sadece helyum gazının etkisiydi.
Something I thought I was finished with.
Helyum gazı kafamızı güzel yapmakla birlikte sesimizi de bir hoş yapmaktadır.
Acid reflux. Was just my said over time, damaging the lining of my esophagus.
Sesimizi hoş yapan helyum gazını çok kullanmamak lazım.
She prescribed Nexium.
Bu bizi üzebilir.
Said I needed more than heartburn relief.
Biraz daha çekelim, zaten balon bitti.
My esophagus needed repair. One prescription Nexium pill
Helyum gazını kafa yapmak için kullanmayınız.
it healed erosions in my
Vücuda hiç yararı yoktur. Akabinde çok zararlıdır. Ayrıca sizin böyle totoş bir iki iki yaşında çocuk gibi konuşmanıza sebep olacaktır.
Get advice on exercise, even ways to save on Nexium. My doctor did say headache.
Az önce öğrenmiş olduğumuz bu helyum gazının etkisinden sonra şimdi haberlere geçiyoruz. <laughs> Haberlere falan geçemiyoruz. Balon bitti çünkü.
Healing purple pill. I tell him you shouldn't do anything halfway.
İyi günler. Görüşmek üzere.
If you're without prescription coverage and can't afford your medication,